Süleymaniye Uluslararası Fuarı. Atlas Alasil şirketi başta Süleymaniye olmak üzere ülke ticaretinin gelişmesinde önemli rol oynuyor. Şirket, ticari ürünleri bölge sakinlerine tanıtmayı, yerli ve yabancı şirketler arasında ticari bir köprü kurmayı hedefliyor. Aynı zamanda pazarların gelişmesine öncülük etmek için onlara tanışma ve kaynaşma şansı vermeyi amaçlamaktadır. Irak vatandaşlarının ekonomik gelişimi ve pazar büyümesi konusunda endişelenen bireysel bir şirket olan Atlas Alasil, fuarları küreselleştirmek ve birçok fuar ve etkinlik düzenlemek için güncel planlarla piyasa durumunu uluslararasılaştırmak için önemli bir adım atmaya karar verdi. Süleymaniye Uluslararası Fuarı iki bin altı yılında kurulmuştur. Kuruluşundan birkaç sene sonrasında otuz Ekim iki bin on yedi tarihinde Atlas Alasil şirketi Süleymaniye Uluslararası Fuarı'nı diğer uluslararası fuarların seviyesine getirtmek ve geliştirmek, bununla birlikte şehrimizin ve ülkemizin gelişimine katkı sağlamak amacıyla Ticaret Odası'na inovasyon tavsiyesinde bulundu. Fuar iki bin on sekizin Eylül ayında Süleymaniye Ticaret ve Sanayi Odası tarafından Atlas Alasil şirketine devredildi ve şirket tarafından restorasyon ve geliştirme çalışmaları yapıldı. Süleymaniye Uluslararası Fuarı, Süleymaniye'nin batı tarafında şehir manzaralı yüksek ve geniş bir alanda bulunmaktadır. Farklı alanlardan ve servislerden oluşmaktadır. Örneğin garaj, bahçe ve yeşil alan, restoran ve kafe, cami, ofis ve toplantı alanları, katılımcılar ve ziyaretçiler için birçok dinlenme alanı. Süleymaniye Uluslararası Fuarı'nı devir aldıktan sonra Atlas Alasil şirketi tarafından birçok uluslararası fuar ve farklı etkinlikler düzenlendi. Birinci Bahar Festivali bir Mayıs on bir Mayıs iki bin on sekiz tarihleri arasında düzenlendi. İkinci Bahar Festivali yirmi üç Nisan üç Mayıs iki bin on dokuz tarihleri arasında düzenlendi. Birinci Tarım ve Ekonomik Forumu yirmi dokuz Ağustos iki bin on dokuz tarihinde düzenlendi. Birinci Süleymaniye Uluslararası Kitap Fuarı on dört Ekim yirmi üç Ekim iki bin on dokuz tarihleri arasında düzenlendi. Sonbahar Festivali yirmi yedi Ekim üç Kasım iki bin on dokuz tarihleri arasında düzenlendi. Birinci Süleymaniye Uluslararası Tarım ve Gıda Fuarı on Kasım on üç Kasım iki bin on dokuz tarihleri arasında düzenlendi. Birinci İran Expo Aralık yirmi bin on dokuzun son günlerinde düzenlendi.
P U K dördüncü Kongresi iki bin yirmi Süleymaniye Uluslararası Fuar Alanı'nda yapıldı. iki bin yirmide Covid on dokuz nedeniyle birçok etkinliğin iptal olmasına rağmen Süleymaniye Uluslararası Fuarı on sekiz Ekim yirmi yedi Ekim tarihleri arasında Süleymaniye Uluslararası Kitap Fuarı'nı gerekli önlemler alınarak başarılı bir şekilde düzenlendi. Komal Kongresi iki bin yirmi bir Süleymaniye Uluslararası Fuarı'nda yapıldı. Üçüncü Bahar Festivali bir Nisan on Nisan iki bin yirmi bir tarihleri arasında düzenlendi. iki bin yirmi birde yapılacak fuar ve etkinlikler. Birinci Sanayi ve Yerli Üretim Fuarı dört Ağustos yedi Ağustos iki bin yirmi bir tarihleri arasında düzenlenecektir. Sanayi ve Yerli Üretim Fuarı ile birlikte Ekonomik ve Ticaret Forumu altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde düzenlenecektir. İkinci Tarım ve Gıda Fuarı on beş Eylül on sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihleri arasında düzenlenecektir. Üçüncü Uluslararası Kitap Fuarı on sekiz Ekim yirmi yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında düzenlenecektir. Süleymaniye Uluslararası Fuarı, yerli ve yabancı firmaların ürün ve hizmetlerini Irak ve tüm komşu ülke ziyaretçilerine tanıtmaları ve satmaları için ve yeni ve çağdaş teknolojileri sergilemek ve mesafeleri yakınlaştırmak için bir kapı. Uluslararası fuarlar şehirlerin küresel varlığının simgesidir ve şehri dünyanın ekonomi haritasına ve ticari hareketlerine entegre eder. Dolayısıyla Süleymaniye Uluslararası Fuarı'nın geliştirilmesi için önem ve gayret vererek ilerliyoruz. Farklı alanlarda fuarlar ve etkinlikler düzenlemeyi planlıyoruz. Çünkü ekonomiyi geliştirmek, iş fırsatları sunmak, dünyaya ulusal, Irak'a uluslararası ürünleri ve firmaları tanıtmak için Süleymaniye Uluslararası Fuarı en güçlü ve faydalı araçtır. Bu sebeplerle fuarlara katılmak, şirketler ve vatandaşlar arasında bağ kurma şansıdır. Marka ve ürünlerin tanıtım ve sergilenme şansıdır. Tüccarlar ve şirketler arasında sözleşmeler imzalanması için fırsat yakalamaktır. Pazarı ve yeni müşterileri tanımak ve ilişkileri kuvvetlendirmek için bir şanstır. Süleymaniye Uluslararası Fuarı.